Hello there, Eric Worre here, and you might be wondering, what is this Flex forty-five challenge that you're hearing all about?
Merhaba, ben Eric Worre. Muhtemelen şu aralar sıkça duyduğunuz Flex kırk beş meydan okuması nedir diye merak ediyorsunuz. Flex kırk beş seviyeni yükselt.
Flex forty-five, Raise Your Game. I'm really, really excited about this challenge.
Bence Herbalife dünyasında oyunu değiştirecek bir şey olacak.
I think it's going to change the game around the world in Herbalife. Here's what we set out to do.
Yapmak istediğimiz şu: Herbalife distribütörünün katılabileceği dünya genelindeki tüm demolarla ve sistem akışlarıyla uyumlu bir meydan okuma yaratmak istedik.
We wanted to create a challenge that every single distributor in Herbalife could participate in that would work with every single D M O and flow around the world, that would increase activity, increase sales, increase retention, increase duplication, increase a person's pride in their Herbalife business, right?
Bu aktiviteyi artıracak, satışları yükseltecek, müşteri sadakatini güçlendirecek, sistemin kopyalanmasını kolaylaştıracak, kişinin Herbalife işine duyduğu gururu artıracak, girişimcilik dayanıklılığını pekiştirecek ama yine de ulaşılabilir olacak.
Would increase their entrepreneurial toughness and still be attainable. I feel like if we can do a simple set of tasks consistently together around the world, we can all flex at the same time.
Dünyanın dört bir yanındaki insanlar olarak hep birlikte basit görevleri istikrarlı şekilde yapabilirsek aynı anda flex yapabiliriz, gururla gösterebiliriz.
The world will not know what's coming.
Dünya ne olduğunu anlamayacak, ne olduğunu fark etmeyecek.
They're not gonna know what hit them.
Bu inanılmaz olacak.
It's gonna be amazing. So here's what we decided to do.
Peki ne yapmaya karar verdik?
This officially begins on April fifteenth.
Bu meydan okuma resmi olarak on beş Nisan'da başlıyor. Yani bu on beş Nisan'da.
April fifteenth of this year, we're gonna kick it off and do it all together, experience all this together over the course of the challenge.
Hep birlikte başlayacağız ve meydan okuma sürecinde bu sürekli birlikte deneyimleyeceğiz bu süreci.
Now, let me explain the challenge to you.
Şimdi size meydan okumayı anlatacağım.
We called it Flex forty-five for a couple reasons.
Buna Flex kırk beş adını verdik birkaç nedenle.
Flex, to flex your business muscle, to flex your entrepreneurial muscle, to flex Herbalife muscle, Herbalife pride, and forty-five to commemorate the forty-five years that Herbalife has been in business.
Flex iş kasını, girişimci kasını, Herbalife kasını, Herbalife gururunu göstermek için ve kırk beş Herbalife'ın kırk beş yıldır faaliyet göstermesini onurlandırmak için.
We decided to do this challenge for forty-five days. So flex for forty-five days.
Yani kırk beş gün boyunca Flex.
We're all gonna do this together.
Hep birlikte yapacağız.
Seven simple tasks every single day for forty-five consecutive days.
Her gün kırk beş gün boyunca yedi basit görev.
I want you to imagine doing these simple seven things for seven consecutive, excuse me, for forty-five consecutive days.
Bu basit yedi şeyi kırk beş gün boyunca üst üste yaptığımızı hayal edin.
One, use Herbalife products.
bir. Her gün Herbalife ürünlerini kullanın ve her gün gerçekleştirmek için güzel bir gün.
That's a good thing to do every day. You get it? Two, twenty minutes of personal development per day.
Her gün en az yirmi dakika kişisel gelişim izleyin, değişin.
It's so important for our business that let's do forty-five consecutive days of twenty minutes at least personal development per day.
Bu işimizin gelişimi için çok önemli. kırk beş gün boyunca her gün en az yirmi dakika bunu yap- yapmalıyım. Yapalım.
Three, twenty minutes of physical exercise every day, uh, whichever form of exercise you'd like to take.
üç. Her gün yirmi dakika fiziksel egzersiz. Yapmak istediğiniz herhangi bir fiziksel egzersiz.
Number four, start at least five conversations with prospects.
dört. Her gün en az beş potansiyel müşteriyle konuşmak başlatın.
In the whole use, wear, talk programs over the course of Herbalife history, this is about talking to people.
Kullan, tak, konuş prensibine uygun olarak. Bu insanlarla konuşmakla alakalı her zaman olduğu gibi sohbet edin ve her gün beş kişiyle sohbet etmiş olun.
Start at least five conversations in normal, have five conversations every single day. Don't miss a day. Next, at least one product presentation per day to a prospect.
beş. Her gün en az bir potansiyel müşteriye ürün sunumu yapın. altı. Her gün en az bir potansiyel müşteriye iş fırsatı sunumunu yapın.
After that, at least one opportunity presentation per day with a prospect.
And then finally, number seven, post your daily progress in your accountability group on social media using the hashtag Flex forty-five.
yedi. Her gün sosyal medyada Flex hashtag ile etkiyle ilerle, ilerlemenizi paylaşın.
So let me recap again. Use the products.
Tekrar özetliyorum. Ürünleri kullan. yirmi dakika kişisel gelişim üzerine çalış.
Put twenty minutes of personal development, twenty minutes of exercise, five conversations, one product presentation, one opportunity presentation, and post your progress daily.
yirmi dakika egzersiz yap. beş kişiyle konuş. Bir ürün sunumu yap. Bir iş fırsatı sunumu yap. İlerlemeni paylaş.
So here's the thing that's magical about this.
Bunu sihirli kılan şey ne?
It's forty-five consecutive days.
Bu görevler kırk beş gün boyunca üst üste yapılmalı.
If you miss a day of any of those tasks, start over.
Eğer bir günü kaçırırsanız baştan başlayın.
No shame in starting over, but think about how strong you're gonna be when you and everybody around you does this forty-five consecutive days without missing a single day.
Baştan başlamakta utanılacak bir şey yok. Bu süreci siz ve çevrenizdekiler tamamladığında ne kadar güçlü olacağınızı düşünün. kırk beş aralıksız gün boyunca.
My challenge to you is complete this Flex forty-five challenge.
Size meydan okuyorum. Flex kırk beşi tamamlayın.
No matter how many times you have to start over, see if you can do it in one the first time, that's great.
Kaç kez başlamanızın bir önemi yok. Eğer ilk seferde yapabiliyorsanız harika.
But if you can't, it's okay.
Ama yapamazsanız da sorun yok.
Do it again until you complete this Flex forty-five.
Tekrar başlayın ve tamamlayana kadar devam edin.
I believe hundreds of thousands of people in the Herbalife family, maybe even a million, who knows how many people are gonna get involved by the time we kick this off April fifteenth.
Bence Herbalife ailesinden yüz binlerce insan, belki hatta milyonlar. Kim bilir on beş Nisan geldiğinde kaç kişi katılmış olacak.
But make sure you and everybody on your team is one of them.
Ama sizin ve takımınızdaki herkesin bu katıldığından emin olun.
All you've gotta do is just click on the button inside of your my herbalife dot com to say that you're in, and the company will be sending you updates and information and, uh, feedback as far as how we're starting and what we're doing, and we're gonna provide extra tools to you.
Tek yapmanız gereken Herbalife nokta com'daki düğmeyi tıklayıp katıldığınızı belirtmek. Şirket ve size bilgiler, duyurular, araçlar ve destekler gönderecek. Nasıl gidiyorsunuz? Neler yapmalısınız? Ekstra, ekstra araçlar.
For now, just know Flex forty-five is gonna change the game.
Şimdi tek bilmeniz gereken şu: Flex kırk beş oyunu değiştirecek.
I want you to imagine everybody on your team doing these seven tasks for forty-five consecutive days.
Ekibinizdeki herkesin bu görevi, yedi görevi kırk beş gün boyunca yaptığını hayal edin.
What's gonna happen to them?
Onlara ne olur, takımıma ne olur, Herbalife'a ne olur?
What's gonna happen to their team? And what's gonna happen to Herbalife? It's an exciting time, all right?
Heyecan verici bir dönem değil mi?
So make sure you really promote it, and we'll do it together.
O halde bunu güçlü şekilde duyurun ve birlikte yapalım.
Flex forty-five.
Flex kırk beş.